Evet değerli takipçilerim, bizim daha önce pikniklere gittiğimiz zaman oturabileceğimiz bir kamp sandalyesi almıştık. Tabii yıllarca e, güneş altında durmaktan e, bu sandalyelerin üzerinde görmüş olduğunuz bu mavi beyaz branda bezleri e, zamanla eskidi, çürüdü. Ve ben bunları değiştirmek istedim. Hangi mobilyacıya, döşemeciye e, gittiysem bu olmaz dediler. Olmamasının sebebi de şu arkadaşlar. Şuralarda gördüğünüz perçinler var. Bu perçinlerin sökülmesi çok zor. E, o yüzden dolayı da biz yapamayız dediler. E, ne yapayım? Bunları atsam tanesi şu anda e, zincir mağazalarda bile yetmiş beş liradan satılıyor. Hemen gittim bir e, çadırcıdan böyle bir bez aldım. Ölçülerinde şey yaptım. dört tane bu sandalyem. Gördüğünüz gibi bu şeyler çok çürümüş. E, acayip derecede. Dokunduğum yer yırtılıyordu. Ben de tuttum. Şöyle şurada görüyorsunuz. Bir yorgan iğnesi deriz biz bunlara. Biraz e, şurası geniş, yani ipin geçeceği yer. Yurda deriz biz oraya. İğne yurdası. Orası geniş ve e, biraz daha büyük, e, kalın kumaşları geçebilecek bir e, iğne edindim. Bu da naylon iplik dediğimiz eskiden annelerimizin yorgan kapladığı e, ipliklerden, sağlam iplik, yani tesbih ipinin bir değişiği diyelim. İp edindim ve gördüğünüz gibi bunun aynısını şöyle açalım arkadaşlar. Şöyle açalım. Şu görmüş olduğunuz noktalar bakın çok berbat. Yırtıldı. Üstüne oturduğun anda cart diye gidiyordu bunlar. Baktım bunlara. Ha, burada bir parça var. Şurada gördüğünüz arkada dayamalık. Onun altında aynı şekilde bir parça daha var. Oturduğunuz zaman destek olacak bu kumaşa. Buradan da yekpare böyle geliyor. Şurada bir çubuk var biliyorsunuz. Buradan dolaştırmış. Böyle gelmiş. Bunu dedim ben yaparım ya. Niye, ne var dedim yani, gözü kulağı mı var dedim. Hemen elime aldım iğneyi, ipliği ve gördüğünüz gibi böyle başarılı bir şekilde sandalyemi <laughs> yeni yaptım. Bunun nasıl yapıldığı konusunda e, internette araştırma yaptım, bulamamıştım. Belki dedim benim gibi bir araştıranın birisi YouTube kanalımda görür, benden ilham alır. Çok zor değil arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz, yani oturulan yekpareye bölüm bir metre on santim uzunluğunda, otuz yedi santimetre eninde. Bunu bu şekilde kestik ya. Hemen şuralardan bir pay bırakıyoruz arkasına.
Şu görmüş olduğunuz profilden şuradan dikişleri biraz kaba oluyor tabii, elinle diktiğin için ipliklerde uygun değil. Sonra geliyoruz arkadaşlar. Hani biraz önce gösterdiğim şu tel vardı ya, şu. Hemen oradan şöyle tutuyorum kumaşı şu şekilde. Arkadan bir buradan bir buradan aşağısından dikişle oraya da tutturuyorum. Sonra bu bezi alıyorum. Şu görmüş olduğunuz gibi şu kadar bir pay daha var. Bunu da buradan ipliklerle bu şekilde dikiyorum. Çok da sağlam. Sonra şu alttaki kuşaklar var bakın arkadaşlar. Bunlara yapmadım daha da dışarıda bir sandalyemiz var. Ona yaptım. Biraz önce denemesini de yaptım. Gayet güzel olmuş. Sağlam. Denedim. Yani toplamda şu kumaşa, biraz önceki gösterdiğim kumaşa yüz lira verdim arkadaşlar. yüz liraya dört tane sandalyemi yenilemiş olacağım. Normalde bunları sıfırdan almış olsam yetmiş beşer liradan hesap edin üç yüz lira yapıyor. iki yüz lira da ev ekonomisine katkı sağlamış oldum. Eh, bu da herhalde bizim için uygun olmuştur. Evet arkadaşlar, inşallah size de yardımcı olmuşumdur. Bizi takipte kalın. Biz de size faydalı bilgiler vermeye çalışalım. Hoşça kalın. Beğenmeyi unutmayın lütfen.